Çiftle çiftle. Hadi. Alın son çiftlete.
Yap orada yapacağın.
45 kilo.
Verme.
Pehlivanlar hazırlansın. 45 kilo.
Hadi ayağını tutsan ayağına da.
Akıllı akıllı akıllı.
Verme ayağını verme.
Gel ayağın.
Ayağını verme.
Tut o çiftlesine, sok elini oraya.
Ha.
Ha.
Kitlenme kitlenme. Dik aç ayağı.
Ayağını aç bak, kitleme sakın.
Hadi hadi hadi.
Hadi.
Hadi. Hadi lan biraz dur biraz.
Eğik.
Hadi.
Hadi lan dur. Ege dur Ege.
Ayak sallar. Şuraya yok.
45 kilo. Yarı final.
Ha.
Emirhan Kısa, Ali Köse.
Çek şimdi pas altından.
İbrahim Uzun, Ömer Alganat.
Hadi hadi.
Eşleşsin.
Ha.
Şu anda Murat Atmaca güreş meydanımıza güreş il temsilcisi Battal
Çek. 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 Aferin. Aferin.
Ha.
Alkılıç Bey teşrif etmişlerdir. Eski belediye başkanlarımızdan Yaşar Demircioğlu Bey'le teşrif.